Merhabalar. Citroen markasının binek araç Temmuz 2024 fiyat listesi kapsamında 9 modeline ait versiyon bazlı satış fiyatları bu videomuzda yer almaktadır. Fiyatlar markanın resmi internet sitesinden alınmış olup bayilere göre değişiklik gösterebilir. Model bazlı fiyatlara bakalım. Ami. Bir versiyonu vardır. Van Elektrik. Elektrikli, 6 kW, otomatik. 399.000 TL. C3. 4 versiyonu vardır. Feel Bold. 1.2 PureTech, 83 beygir gücü, benzin, 5 ileri manuel. 890.000 TL. 1.2 PureTech, 110 beygir gücü, benzin, 6 ileri otomatik. 1.087.000 TL. Feel Business. 1.2 PureTech, 110 beygir gücü, benzin, 6 ileri otomatik. 1.077.000 TL. Shine. 1.2 PureTech, 110 beygir gücü, benzin, 6 ileri otomatik. 1.030.000 TL. Elle. 1.2 PureTech, 110 beygir gücü, benzin, 6 ileri otomatik. 1.070.000 TL. C4. 3 versiyonu vardır. Feel Bold. 1.2 PureTech, 130 beygir gücü, benzin, 8 ileri otomatik. 1.302.000 TL. Shine. 1.2 PureTech, 130 beygir gücü, benzin, 8 ileri otomatik. 1.455.000 TL. Shine Bold. 1.2 PureTech, 130 beygir gücü, benzin, 8 ileri otomatik. 1.607.000 TL. e-C4. Bir versiyonu vardır. Shine Bold. Elektrikli, 100 kW, 136 beygir gücü, tek vitesli redüktör. 1.329.000 TL. Elektrikli, 115 kW, 156 beygir gücü, tek vitesli redüktör. 1.419.000 TL. C4X. 3 versiyonu vardır. Feel Bold. 1.2 PureTech, 130 beygir gücü, benzin, 8 ileri otomatik. 1.467.000 TL. Shine. 1.2 PureTech, 130 beygir gücü, benzin, 8 ileri otomatik. 1.470.000 TL. Shine Bold. 1.2 PureTech, 130 beygir gücü, benzin, 8 ileri otomatik. 1.616.000 TL. e-C4X. Bir versiyonu vardır. Shine Bold. Elektrikli, 100 kW, 136 beygir gücü, tek vitesli redüktör.
1.329.000 TL. Elektrikli, 115 kW, 156 beygir gücü, tek vitesli redüktör. 1.419.000 TL. C-Elysee. Bir versiyonu vardır. Feel Bold. 1.5 Blue HDI, 100 beygir gücü, dizel, 6 ileri manuel. 1.020.000 TL. C3 Aircross SUV. İki versiyonu vardır. Feel Bold. 1.2 PureTech, 130 beygir gücü, benzin, 6 ileri otomatik. 1.149.000 TL. Shine. 1.2 PureTech, 130 beygir gücü, benzin, 6 ileri otomatik. 1.259.000 TL. C5 Aircross SUV. 3 versiyonu vardır. Shine. 1.5 Blue HDI, 130 beygir gücü, dizel, 8 ileri otomatik. 1.740.000 TL. Shine Bold. 1.5 Blue HDI, 130 beygir gücü, dizel, 8 ileri otomatik. 1.860.000 TL. E-Series. 1.2 hibrit, 136 beygir gücü, benzin ve elektrik, 6 ileri otomatik. 1.890.000 TL.
İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayınız.